Ee, nasıl gidiyor çalışmalar?
Ee, evet, gayet iyi.
Memnun musunuz hayatım?
Ben Ankara üçüncü bölgeden ikinci sıradayım. Ee, geçtiğimiz iki buçuk sene içerisinde e, bu bölgenin üç metropol ilçesinin bütün mahallelerine girmiş bir siyasetçiyim. Şimdi aynı mahallelere tekrar gidiyoruz ve çok ciddi, olumlu reaksiyonlar alıyoruz. Ee, Genel Başkanımıza, e, Cumhurbaşkanlığına ilgi e, tabii altılı masayla birlikte olmamız hasebiyle çok daha yüksek. Ben e, partimizin hem bölgemizde hem Türkiye'de bu zamana kadar aldığı oyun çok üstünde rekor bir oy alarak e, Türkiye'de birinci parti olarak e, iktidarı göğüsleyeceğini düşünüyorum.
Kesinlikle ben de katılıyorum. Sizin bölgenizdeyim.
Evet, tabii.
Birlikte çalışıyoruz zaten beraber. Ee, ben sizi programıma almak istiyorum. Merih'le e, Siyasi Konuşmalar Programı, e, Sky Türk, Sky U K, e, Artı Tempo ve Mars Media V T V olmak üzere e, en kısa zamanda kontak kuracağım sizinle.
Evet. Kısmet. Çok teşekkür ediyorum.
Çok mutlu olurum.
Sağ olun, sağ olun.
Görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.